Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel yemekler hazırlayacağım. Çünkü annemle kardeşim akşam yemeğine gelecekler. Dördümüz güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Öncesinde markete uğramam gerekiyor. Akşam yemeği menüsü için eksiklerim var. Onları beraber alalım. Sonrasında havalimanına gideceğim. Havalimanında biliyorsunuz Emrah gelmeden önce araba kiralamıştı. Şu anda da gününü uzattı ve onun ödemesini yapması gerekiyor. O yüzden öncesinde belki havalimanına gideriz. Sonrasında da markete gider, güzel bir alışveriş yaparız ve güzel yemekler hazırladığım bir vlog olur. Biz havalimanına geldik. Önce gelirken Emrah dedi ki havalimanının içine doğru girdiğimizde bir bak bakalım dedi. Şubesi dedi iç hatlarda mı dış hatlarda mı onu kontrol et dedi. Evden çıkmadan önce bakmamış. Burada şubesinin olup olmadığını bile bilmiyordu. Sonrasında neyse Google'dan İstanbul'daki şubeyi aradı. İşte İzmir'de şubeniz var mı dedi. Ve sonrasında öğrendi ki İzmir'de şubesi var ama neredeymiş?
Havaalanı dışında.
Havaalanı dışında ve biz arabayı otoparka park ettik. İç hatların olduğu kısma geldik.
Bir şey olmaz, gezmiş olduk. Ne olacak? Hava almış olduk ya.
Bir şey olmaz tabii ki de ama şöyle bir şey olabilirdi kolay yoldan.
Dur, arıyorlar beni.
Emrah çıkmadan öncesinde aramış olsaydı, sormuş olsaydı biz hiç şu an boşu boşuna otopark parası vermeyecektik. Şu an otopark parası mecburi verdik ve şu anda da bekliyoruz. Onlardan konum bekliyoruz. Çünkü havaalanının içinde değilmiş. Evet, Emrah o kadar şanslı bir insan ki şu anda o çalışan arkadaş post cihazını alıp buraya geliyor. Burada kapının önünde, yani iç hatlar kapısının önünde ödeme yapacağız. Ekstra bizi yormayacak sağ olsunlar. Bu arada ben çok çok memnun kaldım ve aynı şekilde Emrah da çok çok memnun kaldı kiraladığımız bu araba yerinden. Biz Elite Car'dan araba kiraladık. İstanbul'da şubeleri vardı. İzmir'de de şubeleri varmış. Yani birçok yerde de şubeleri varmış. O yüzden beni böyle yurt dışından Türkiye'ye gelen çok fazla izleyicim olduğu için sizlere öneride bulunmak istiyorum. Gerçekten çok çok memnun kaldık. Sıfır ayarında, hatta sıfır sayılır yani 2023 model bir araba kiraladık. Günlük 700 lira full kaskoydu. Tabii bu şu anki fiyat olarak söylüyorum. Bilemiyorum yani siz ne zaman gelirsiniz, o zamana bir fiyat güncellemesi olur mu olmaz mı? Biz daha önce çok fazla araba kiralamış bir insan olarak söylüyorum. 500-600 liraya çok çok eski arabaları kiralıyorlardı ve gerçekten de onlarda da sorun çıkıyordu. Hiç sorunsuz, şeysiz, uğraşmadan çok güzel bir araba kiralamış olduk ve böyle işte ödeme sisteminde de çok fazla kolaylıkları var. Gerçi birçok yerde de var. Biz mesela İzmir'e geldi Emrah tekrardan uzatmak istediğinde buradan ödeme yapabilecekti ve işte buraya da teslim edebiliyordu. Tekrardan İstanbul'a teslim etmesine gerek yoktu. Tabii belli bir ücreti var. Yine de çok çok iyi bir hizmeti var. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Bakın size kiraladığımız arabayı da göstereyim. Şu Dacia'yı kiraladık. Hangi serisi oluyor ben tam olarak bilmiyorum ama gerçekten güzel bir araç. Zaten sıfır olduğu için temiz, kullanışlı, bir sıkıntı yaşamadık Allah'a şükür. İnşallah da yaşamayız.
En güzel kısmı istediğim müziği açabiliyorum. Daha önce kiraladığımız birçok araçta istediğim müziği açamıyordum. Normal bir teyp vardı. O yüzden bunu sevdim. Bu arada bu araçtan, yani biz bunu günlük 700 liraya kiraladık dedim ya, full kasko şeklinde. Daha uygun fiyatta olanlar da vardı. Sadece bunun ekstra özelliği otomatik olması. Biliyorsunuz ben otomatik kullanabiliyorum. Emrah da benim için otomatik araba kiraladı. O yüzden böyle. Güzel yani, biz çok memnunuz. Böyle Türkiye'ye gelip araba kiralamak isterseniz gerçekten tavsiye edebileceğim bir yer. Biz eve geldik. Market alışverişimi de yaptım. Markette size video çekemedim çünkü öyle detaylı bir şekilde alışveriş yapmadım. Ufak tefek abur cubur aldım ve domates salatalık aldım. Onları şimdi size gösteririm. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Akşam yemeği hazırlamayacağım. Çünkü biz böyle havaalanına gittik geldik. Biraz da trafik vardı. Zaman hızlıca ilerledi. Emrah da çok acıktı. Ben farkındayım. Markette bile hadi hadi demeye başladı. Dedim ki Göksu hiç yemek hazırlama. Bizim bu evin yan tarafında Salaş Ciğerci diye bir yer var. Gelip geçiyorduk zaten, hiç gitmemiştik. Oraya gidelim. Orada akşam yemeğimizi yiyelim. Çünkü market alışverişimi bu şekilde akşam yemeği menüsü hazırlamak için alışveriş yaparsam yarım saat kadar sürecek. Eve geleceğim, 1,5-2 saat kadar da onları hazırlaması, işte yıkaması, toparlaması falan derken o şekilde vakit geçecek. Emrah'a baktım hiç o şekilde bir bekleme niyetinde değil. Yani şu anda çok fazla acıktı. Hatta markette bile ufak tefek birkaç bir şey alırken hemen Kinder Pingu'yu almış. Onu yeme peşinde olduğu için hemen hızlıca çıkalım diyordu. Yani orada bile hadi hadi diyordu. O yüzden dedim ki Göksu hiç ben bu topun altına girmeyeyim. Yan tarafa gidelim. Orada güzel bir şekilde yemeğimizi yiyelim. Yani bu videonun başında söylediğim gibi bir vlog olmayacak. İnşallah onu bir başka zaman çekerim. Yani daha erkenden yemekleri hazırlarsam daha iyi olur. Çünkü böyle şu anda Emrah'ı çok aç olduğunu bildiğim için ben de rahat hareket edemeyeceğim. Ben şimdi size marketten aldıklarımı göstereyim. Hemen şöyle size aldıklarımı göstereyim. Bir paket mantar aldım. Bu indirime girmiş. O yüzden iyi oldu. Bayağıdır mantar almıyordum. Şöyle bu ne? Elma mı? Heh, elma almışım. 4 tane. Kırmızı elma da indirimdeydi. Domates çok çok pahalıydı. Yani almak zorundaydım. Sabah böyle kahvaltıya domates yoktu. O yüzden şöyle 1 kilo kadar domates aldım. Azıcık kırmızı biber aldım. Şöyle kırmızı kapya biber aldım. 2 tane Emrah'a Red Bull şekersiz. Bir tane su. Bu Pringles cips yani galiba kaldırılmış Türkiye'den, bilmiyorum. Hiçbir markette yok. O yüzden şöyle bir şey görüyorum her markette. Bu Pringles yerine Master Potato diye. Bunu aldık. Buna daha önce de almıştık ama o sıra Pringles vardı. Biz bunu deneyelim diye almıştık. Şimdi hiçbir markette Pringles yok. Bu var. O yüzden bunu aldık bu sefer de. Normalde diğerini daha çok seviyoruz. Bu közlenmiş biberi aldım. Bunu patlıcanla birlikte salata yaparım diye aldım. Bunu Emrah aldı hemen kendine. Hatta ekstra bir tane daha aldı. Onu hemen cecik yedi yukarı çıkarken.
Şöyle bir tane salatalık aldım. Bu da indirimdeydi. Yoğurt aldım. Sucuk aldım. Sucuk da indirimdeydi. 109 liraya aldım. Pınar Gurme Sucuk. İnşallah güzeldir. Daha önce hiç almadım. Bir deneyeceğiz artık. Bir tane de sosis aldım sabah kahvaltısı için şöyle. Bu indirimde değildi. Bu da pahalıydı galiba ya. 30 lira falandı sanırım. Böyle alışverişim bu kadar. Bakın bir de bu çikolatadan aldım. Bu 99 liradan 40 liraya düşmüş Carrefour'da. Böyle misafirlik, Türk kahvesinin yanına koymaya hemen paket paket bir sürü güzel çikolata. Böyle bir kabım da vardı English Home'dan aldığım. Bunun içine koydum. Böyle misafir geldiği zaman hemen dedim Türk kahvesinin yanına koyarım. Güzelmiş. Tadı da çok lezzetli. Ve 99 liradan 40 liraya düşmesi çok çok iyi geldi yani bana fiyatı. Annem aradı aslında evden çıkacağız ama çıkmadan önce size şu çamaşır makinesinin üstüne kurduğumuz rafın son halini göstereyim istedim. Zaten videoda söylemiştim hasır kutular söyledim diye. Böyle iki tane hasır kutu söylemiştim. Madame Coco'dan bunlar geldi. Birine Emrah'ın böyle tıraş malzemelerini, bakım malzemelerini koydum. Tarağını vesaire. Bu komple Emrah'a ait olan bir kutu. Buna da kendi tokalarımı koydum. Hemen göstereyim onu da. Çok güzelmiş kutular. O kadar çok beğendim ki bunları hatta Fransa'ya giderken götürmeyi düşünüyorum. Böyle tokalarımın hepsini koydum. Hatta bir tane daha bundan küçük söyledim. Onu da bir şey koyacağım. Öyle düşündüm. Size şöyle tekrardan son halini göstereyim. Şunu kaldıralım. Sizce kalabalık mı olmuş yoksa iyi mi? Sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu benim odamda duruyordu. Bunun içinde parfüm vesaire bir şeyler vardı. Parfümleri kaldırdım. Buraya kişisel bakım malzemelerimi koydum. Zaten bunlar banyoda olması daha iyi oluyor. İşte maskelerim var. İşte peeling serumlarım var. Ve işte vücut kremim, saç bakım yağım ve işte tonikler. Zaten bunlar banyodan çıktıktan sonra kullanılması gereken ürünler olduğu için aslında yatak odasından ziyade burada durması daha iyi gibi geldi bana. Buraya da böyle işte bu diş fırçalarımızı koydum. Bu arada diş fırçasını yine Emrah karıştırdı. Bununla fırçalamış. Allah'tan ben yedek başlık söylemiştim. Değiştirdim. Yani ben ne yapabilirim bilmiyorum. Galiba bu videodan sonra fırçamı oradan kaldıracağım. Saklama kutusu da söyledim. Saklama kutusunun içine koymayı düşünüyorum. Başka türlü artık buna bir çözüm bulamayacağım. Emrah sürekli karıştırıyor. Artık bilinçli yaptığını <laughs> düşünmeye başladım. Ama yemin ediyor bilinçli değil diyor. Neyse. Böyle bu şekilde düzenledim burayı. Bu kaktüsün yerini sevmedi sanırım. Alttan çürümeye başlamış. Buraya bir mum, işte oda kokusu. Bu zaten çiçeği koymuştum biliyorsunuz. Bu şeker kabı vardı burada. Yani birisi şeker kabımdı. Onu boşalttım ve böyle pamuk kabı yaptım. Burayı üçledim. Böyle yaptım.
Şu peçete biraz sinir bozucu duruyor olabilir ama yani o devamlı benim kullandığım bir şey. Ben yüzümü havluya değil de bu işte havlu kağıda sürüyorum. Yani siliyorum. O yüzden hem de misafirler için iyi oluyor. Bu şekilde düzenledim. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Böyle iki tane saklama kutusu aldım. Biri Emrah işte götürür diye düşünmüştüm Fransa'ya tekrardan diş fırçasını götürmeyecekmiş. Birini de işte ben böyle İnegöl'e vesaire bir yere giderken kullanırım dedim valiz için. Ama sanırım öyle olmayacak. Ben şimdi diş fırçamı oradan kaldıracağım. Bu kutuya koyacağım. Fırçalamak istediğim zaman kutudan çıkaracağım artık. Çünkü başka çözüm bulamıyorum buna. Bahsettiğim yer burasıydı. Geldik şimdi. Salaş Ciğerci. İlk defa geliyoruz. Bu Buca'da oturanlar bilir. Esat Durağı'nın karşısında. İnşallah güzeldir. Pişman olmayız. Aslında ben Bayraklı'ya Ciğerci Apo'ya gitmek istedim de biraz uzak. Ve trafik şu an çok fazla var. O yüzden buraya girelim dedik. Biz geldik. Böyle hemen mezelerimizi getirdiler. Roka, burada çiğ köfte. Bu ne bilmiyorum. Bir yoğurtlu meze, sumaklı soğan ve işte pişmiş soğan. Böyle mezelerimizi getirdiler. Menü yok. Biz hemen ayak üstüne söyledik. Sen et söyledin.
Et.
Emrah et söyledi. Annem ciğer söyledi.
Ciğer.
Ben de yarım ciğer, yarım et söyledim. Yemeklerimiz geldi. Şöyle benim yarım ciğer, yarım et şiş. Bu galiba ciğer hepsi şu anda ya. Değil mi anne sanki?
Bilmiyorum. Değil.
Değil mi? Şunlar et, şurası ciğer. Aynen. 3 ciğer, 3 et. Annemin komple ciğer. Emrah da böyle komple et söyledi. O şişte söylemedi. Şişleri çekilmiş halde söyledi.
Ama onunkinde sanki ciğer var.
Rengi öyle gibi ama.
Evet.
Karışık o. O ciğer var galiba.
Ya da öyle mi?
Ya da seninki yarısı ciğer, yarısı et galiba.
Kokusundan anlaşılır ciğer mi değil mi? Emrah ciğer yemiyor da. Aa, böyle bir salata da geldi. Çok güzel. Bunu zaten çok severim. Ciğercilerin de olmazsa olmazıdır. Neyse artık yiyelim. Bize afiyet olsun. Evet, ortalık komple karıştı. Biraz önce size gösterdiklerim hepsi yanlışmış. Emrah'ın bütün tabağı ciğer. Yanlış gelmiş. Benim önümde ciğer varmış full. O şu an et şişi oldu. Değiştirdik. Çünkü annem komple ciğer istiyordu. Artık böyle ortaya karışık yiyeceğiz. Annemin önündekiler şu an doğru ciğer. Ve işte Emrah'ın önündekiler yanlış. Biz Emrah'la bunu paylaşacağız. Biraz da ben Emrah'ın tabağından tırtıklayacağım. Bir de böyle yayık ayran söyledim. Öyle şimdi kendi aramızda düzelteceğiz artık. Biz yemeğimizi yedik, eve geldik ve film açtık. Şöyle Harras'tan aldığım kurabiye hamuru vardı. File Market videomu izleyenler bilir. Bundan koydum. Airfryer'e 12 dakikada pişiyor. Böyle normalde küçücük bir şey ama bakın ne kadar güzel, biraz da böyle sallanıyor. İçi çikolata dolgulu. Çok lezzetli. Daha önce de yapmıştım. Şimdi annemlere de yaptım. Bayağı güzel. Şimdi kahve ve bu kurabiyeyi yiyeceğiz. Bir yandan da film izliyoruz Netflix'te.
Şöyle airfryer'dan çıkardım. Öyle göstereyim size. Bayağı lezzetli bir kurabiyeymiş. Çok beğendim. Galiba 60 lira falandı. Çok da iyi bir fiyatı vardı. Böyle bir de pratik oluyor. Hemen buzdolabına koyuyorum. Yemek istediğim zaman dilimliyorum. Airfryer'a atıyorum ve işte 12 dakikada hazır oluyor. Gerçekten tam misafirler için çok çok güzel. Biraz önce Instagram'da şöyle bir fotoğraf paylaştım. Kurabiye hamurundan memnun kaldım diye. O sırada herkes bana tabaklarımı sormuş. Bu pasta tabaklarını ben Karaca'dan aldım. Tekli halde satılıyordu. Set halinde değildi. Ben bunları 8'li bir şekilde set haline getirdim. Bunun kahve bardakları da var. Aynı zamanda Karaca'da bunun siyah rengi de satılıyor. Ben kırmızıyı tercih ettim. Genelde böyle çünkü ev eşyalarında, hatta mutfak eşyalarında kırmızı ve siyahtan yana tercihimi kullanıyorum. Pasta tabaklarım biraz renkli olsun dedim. O yüzden kırmızı rengini tercih ettim. Gerçekten ben de çok severek kullanıyorum ve çok da beğeniyorum. Hatta Fransa'ya da götürmeyi düşünüyorum. Hala aynı seri var mı bilmiyorum ama vardır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla tercih edilen bir modeldi. Eğer varsa siz de oradan satın alabilirsiniz. Tek kötü yanı tekli halde satılması. Yani set halinde satılsa belki biraz daha uyguna gelebilir ama tekli olarak satılması birazcık tabii fiyatı yükseltiyor. Ama güzel bir model. Ben de severek kullanıyorum. Size hemen şunu göstereyim. Biraz önce restoranda 775 lira ödedim. Yemeği ben ısmarladım yine. Dediğim gibi YouTube maaşımı yeni çektim. Bir önceki videomu izleyenler bilir. O yüzden sevdiklerime böyle yemek ısmarlamak istedim. Birazcık daha param kaldı ama artık son paralarım <laughs> öyle söyleyeyim. Çok fazla bir param kalmadı. Yine de çok bereketli oldu. Böyle güzel bir <laughs> hesap ödedim. Çok yüksek değildi yani, iyiydi fiyat olarak. Çünkü şu andaki piyasa böyle. Ne kadarmış ciğer porsiyon? 2 kişi olarak 440 demiş. Yarım porsiyon 110 girmiş. Yani tam bilemedim şu anda tek porsiyon ne kadar oluyor. Böyle farklı bir şekilde girmiş. Çünkü biz yarım ciğer yarım et şiş şeklinde söylediğimiz için böyle bir farklı fiyatlandırması var. Velhasıl şöyle lezzet olarak kıyaslama yapacak olursak Bayraklı'daki bu ciğerci Apo'yu falan bilenler vardır muhakkak. İzmirli olanlar bilir. Orayla kıyaslarsam orası tabii ki de biraz daha üstte kalıyor. Bu biraz daha altta kalan bir restoran. Ama yine de Buca'da böyle bir ciğer yemek için uygun, öyle söyleyebilirim. Onun haricinde eğer gerçekten güzel bir ciğer yemek istiyorsanız, tabii bunun asıl yerleri başka da İzmir'de yemek istiyorsanız Bayraklı'daki bu ciğerci Apo veya Can Ciğer'di galiba. Can Ciğer'i tercih edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ben ortalığı topladım. Şöyle 3 tane kargom vardı Trendyol'dan söylediğim. Onları açmadım. Sadece dış paketlerini açmıştım. Hemen sizlerle birlikte açıp bakayım. Bir tane bileklik söyledim kendime. Böyle çelik bir bileklik.
Şöyle minik bir yazısı var içinde ama tam gözükmüyor. Kamera netlemedi. Hemen takayım bunu. Şöyle bir duruşu var. Ben böyle saatlerin yanında farklı farklı bileklikler takmayı çok seviyorum. Bunu ben 236 liraya aldım. İndirimdeydi. Normalde 300 küsür lira bir fiyatı vardı. İndirimden almış oldum. İki tane de kendime Trendyol Milla'dan elbise söyledim. Bunları da hemen açalım. İkisi de uzun kollu. Yani şu an mevsimlik söyledim. Böyle tam kışın ortasında giyilecek gibi değil. Bilmiyorum, kalın bir ceketle giyilebilir belki ama şu sanırım giyilmez. Bu çünkü biraz tül bir elbise. Belki böyle Trendyol Milla'dan alışveriş yapanlarınız varsa bu elbiseyi biliyordur. Çok fazla satılan bir elbiseydi. Hemen şunu komple açayım. Öyle göstereyim size. Şöyle komple açtım size göstermek için. Bu aslında tül bir elbise. Bakın şöyle. İçinde siyah bir tane astar, ince bir askılı elbise var. Askılı da değil de yani birleşik bir şekilde bir elbise. Kolları da aynı şekilde tül. Şöyle. Böyle benim çok hoşuma gitti. İnşallah güzel de durur. Yani bedeni de tam almışımdır inşallah. M beden aldım. Yani gayet de güzel görünüyor şu anda. Olursa iade etmeyeceğim. Bunun da fiyatı 300 lira falan da sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ama bu da indirimde gösteriyordu. Yani fiyatı düşenlerdeydi. Daha öncesinde favorilemiştim çünkü. Fiyatı düştükten sonra da aldım. Bir tane daha elbise aldım. O da uzun kollu. Belki bu kışın giyilebilir ama şu kesinlikle mevsimsel bir elbise. Bunu kışın ceketlerin içinde giyebilirim. Böyle uzun kabanlarım var benim. Onlarla birlikte güzel olur. Bunu ben tam açayım, öyle göstereyim. Bu da siyah uzun bir elbise şöyle. Ben zaten hep uzun ve siyah elbise ağırlıkta giyiyorum. Böyle uzun kollu ve V yakalı. Hatta buna kruveze yaka mı öyle bir şey diyorlar sanırım. Şuradan da bir belden büzgüsü var. Ben bunun tıpatıp <laughs> aynısı diyebilirim. Benzerini Zara'dan almıştım ama kırmızı rengini almıştım. Bir de o kısa kolluydu. Yani yazın giymek için de. Bunu böyle uzun olduğu için kışın giyerim diye düşünüyorum. Kumaşı böyle çok kalın değil ama yine iyi yani kışın idare edebilir. Böyle çok dondurucu soğuklarda olmasa da ki İzmir'de zaten çok fazla dondurucu bir soğuk olmuyordu bu zamana kadar. İnşallah yine öyle olur. Ama böyle İnegöl'de, Bursa'da falan giyilmez tabii. Oralarda bayağı bir dondurucu soğuklar oluyor. Böyle sevdim. Bunu da MB'den aldım. İnşallah olur. Bir deneyeceğim bunları. Güzel olursa iade etmeyeceğim. Bu arada şimdi Trendyol'da sipariş geçmişimden baktım. Bu elbiseyi 239 liraya almışım Trendyol Milla'dan. Bunu da 339 liraya almışım.
Böyle ikisini de çok severek giyeceğimi düşünüyorum. Hemen deneyeyim ben bunları. Elbiseyi denemeden hemen Zara'dan aldığım şu elbiseyi göstereyim dedim. İkisi de bakın aynı kruvaze yaka sanırım, doğru söylüyorsam. Belden büzgülü. Bu dediğim gibi kolları kısa bir elbise. İkisi de M beden ama nedense bu sanki daha küçük gibi duruyor. Niye öyle bilmiyorum. Acaba ben bunu giyince böyle biraz açılıyor muydu? Esnek kumaş sanırım. O yüzden böyle. Bunu da çok severek giydim yaz boyu. Ama artık herhalde giymem. Çünkü bayağı bir artık havalar esmeye başladı. O yüzden böyle uzun kollu elbiselere geçiş yaptım. Aldığım elbiseleri denedim ve kendime çok yakıştırdım. İyi ki de oldu zaten, iadeyle uğraşmak istemiyordum. Zaten genelde de ben bu tip elbiseler giyiyorum ve hep elbise giyiyorum. Genelde hiç pantolonla görmezsiniz beni. Yani çok nadirdir pantolon giydiğim. Böyle vücuda oturan koyu renkli uzun elbiseler gördüğüm zaman asla dayanamıyorum. Hemen sahip olmak istiyorum. Bu elbiseleri de kendime çok yakıştırdım. Eğer siz de böyle benim gibi giyiniyorsanız, uzun ve vücuda oturan elbiselerden hoşlanıyorsanız, bu aldıklarımı da beğendiyseniz sizlere bunun linkini paylaşabilirim. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bana Instagram'dan mesaj attığınızda zaten ben hemen dönüş yapan bir insanım. Aynı şekilde zaten YouTube'da da fark edenleriniz vardır. Ben yorumlara dahi devamlı dönüş yapan bir insanım. Cevaplamadığım bir yorum olmuyor genelde. Aynı şekilde Instagram'da da öyle bütün mesajlara cevap veririm. Bu konuyla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Benim bu birkaç hafta öncesinde attığım YouTube Bağkur'la alakalı bir videom vardı. Bu videomda bana hem YouTube üzerinden hem de Instagram üzerinden çok fazla soru geldi. Instagram'da dikkat ettiğim bir şey oldu. Yani son birkaç gündür dikkat ettiğim. Bana soru soran birkaç kişi beni takip etmiyordu. O yüzden birazcık üzüldüm aslında. Çünkü ben bütün sorulara zaten cevap veriyorum ve uzun uzun cevaplar veriyorum. Detaylı detaylı cevaplar veriyorum. Asla başımdan sağır bir şekilde cevap vermiyorum. O yüzden bana bir sorunuz olduğu zaman beni Instagram'dan takip ederseniz çok daha sevinirim. Ben de gerçekten daha çok mutlu olurum bu şekilde olursa. Aynı şekilde böyle YouTube'da da beni izliyorsanız ve abone değilseniz, abone olursanız, bana abone olarak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ben böyle normal günde story attığım zaman akşam böyle bakarım storylerime kimler bakmış diye. Öyle bir psikopatımdır. Bazı birkaç arkadaşlar var. Bunlar benim düzenli olarak story'ime bakıyor. Eminim ki videolarımı da izliyorlardır.
Ama takip etmiyorlar. Eminim YouTube'da da abone değillerdir. Eğer beni böyle bir düşman gibi görmüyorsanız, beni böyle arkadaşınız gibi görüyorsanız hem YouTube'dan hem de Instagram'dan beni takip ederseniz, yani bu şekilde bana destek olursanız daha çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten ben buna çok önem veriyorum. Gün boyu böyle abone sayım artmış mı, Instagram'dan takipçim gelmiş mi, gelmemiş mi, düşüyor mu, çıkıyor mu? Gerçekten buna çok önem veriyorum ve bu beni çok motive eden bir şey. Ben de böyle motive olursam daha çok böyle düzenli videoları atarım. O yüzden abone olursanız, kanalıma destek olursanız ve Instagram'ıma destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. İnşallah bu videomu da sevmişsinizdir. Artık kapatıyorum. Sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi bütün mesajlara cevap veriyorum. Oradan da bir sorunuz olduğunda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.